Nuriş Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle çanta kaynak makinesi modelimiz olan M A iki yüz modelini inceleyeceğiz. İnverter çanta kaynak makinemiz iki yüz yirmi volt gerilimle çalıştığı için şebeke geriliminin bulunduğu her yerde çalıştırılabilir. Rutil, bazik, selülozik gibi elektrot tiplerini eritebiliriz. İnvertör çanta kaynak makinemizin elektrot çaplarındaki özellikleri ise iki buçuk, üç yirmi beş ve dörtlük elektrotlardır. Cihazımızın en önemli özelliklerinden biri de akıllı fan özelliğidir. Akıllı fan özelliği sayesinde gereksiz gürültü engellenmiş olur. Aynı zamanda makinenin içerisine girebilecek gereksiz tozlanmayı da ortadan kaldırabiliriz. Nuriş M A iki yüz modelimizin üç önemli fonksiyonu bulunmaktadır. Akım ayarı, arc force ayarı ve hot start ayarıdır. Şimdi gelin bunları inceleyelim. Arc force özelliği sayesinde kaynağın ana malzemeye yapışmasını önler ve bu sorunu ortadan kaldırır. İkinci önemli özellik ise hot start özelliğidir. Hot start özelliği sayesinde ise kaynak başlangıcında daha kolay bir başlangıç sağlanabilir. Cihaz ayarlarını değiştirdiğimizde bunları fabrika ayarlarına tekrar geri döndürebiliriz. Enkoder düğmemize beş saniye basılı tutmamız yeterli olacaktır. Fabrika ayarlarımızı kontrol edersek akım değeri yüz yirmi, arc force değeri yirmi, hot start değeri ise kırktır.